Önce hali hazırda ne kadar az kalırsa kalsın zamanı olduğunu biliyor olsun. Şimdi bakın, hiçbir şey imkansız değil. Bu konuda en iyi örneklerden biri benim kendi hocamdır, Mehmet Sungur'dur. Mesela o da sınava çalışırken yedi ay gibi bir sürede bir anda tıp fakültesi hedefleyip girebilmiş biri. Şimdi bu bağlamda ne olursa olsun eğer ki hali hazırda bir eksik ya da bir açık fark ettiysek bunun telafisi hala mümkün. Ama biz çok az zamanım kaldı, sıkıştım, şimdi yapamayacağım telaşına düşersek telafi etmektense düşüncelerimiz içinde boğulmayı tercih ederiz. Hayır, hala zamanım var. Tamamını halledemesem elimden geleni yapabilirim şeklinde bir düşünce bize bu anlamda en azından eksik tamamlama ya da hallettiğimizi zannettiğimiz şeylerdeki açıkları görme ve bunun üzerine gitme becerisini verir. O yüzden de diyoruz ki açık neyse bunu fark ettiyseniz eğer paniğe hiç gerek yok. Gerginliğe ya da kaygıya da hiç gerek yok. Halihazırda üç günde bir zamandır, üç ayda bir zamandır. Ne kadarınız varsa o kadarı doğru ve etkin kullanın. Yani hedefe yönelik, açık neyse ona yönelik, sonrasında pekiştireç yani soru çözme şeklinde. Ama şu da var, şimdi soruyu şöyle sordunuz. Konuları bitirdim zannediyor. Şimdi konuları bitirdiğini neyle check etti? Deneme sınavıyla check etti. Oysa ki her konuyu bitirdiğimizi düşündüğümüzde biz o konuya dair birçok soruya maruz kalsak bir eksiğimiz var mı onu orada da görüyor olacağız. Aslında belki en baştan buna engel olmak için de gerçekten konuyu sindirdiğimizi düşündükten hemen sonra kendimizi bu anlamda çokça soruya maruz bırakırsak hali hazırda konuyla alakalı bir eksik var mı yok mu bunu da check edebilmiş oluruz.